Everybody get your fucking hands up.
Selam dostlar, Kolsuz Gaming ekranlarında hepiniz hoş geldiniz. Abi Mafia 2'de tilt olmaya, kriz olmaya, sinir olmaya, her şekilde gıcık olmaya devam ediyoruz. Aç lan kapıyı. Teyze.
Can I get you something to drink?
Teyze, aa. Dönerin yok muydu ya?
Coming right up.
Neyse bundan yiyeyim teyze. Oh. Oh yeah. Come on. Teyzem görüş.
Take care.
Çık lan. Şemsiye kapatmadı lan içeride. Değişik.
Some idiot just drove into us. We're bringing him in.
Ya kanka bir siktir git, tutuklama ne ya? Polis mal çıktı. Neyse. Şuraya gidelim. Şuradan döneriz. Tamam. Tutuklasın diye durduydum halbuki. Ama tutuklamak istemedi. Ay canım benim, kıyamam. Beni affetti, gördünüz mü? Ya. Polislerle biz böyle anlaşırız. Hayır, beni koşturdun boşu boşuna arabaya Merhaba kardeşim, hayırlı işler.
Nice to see you.
Kolay gelsin.
So, something I can do for you?
İyi kanka, sen nasılsın? Yap böyle bir şeyler. Aynen, tekrar böyle ama.
Pick a color, any color.
Hayır hayır hayır. Arabayı şundan yapasım var. Simsiyah kanka. Gök mavisi değil. Hayır. Simsiyah. Simsiyah diye gerçi bu. Lacivert gibi bir şey oldu.
Here you go. Pick a design.
Design olarak alevli olsun kanka. Alev attıralım. Severiz alevi. Jant.
Are you looking for a new set of wheels?
Krom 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 krom.
Take your pick, pal.
Bu neymiş? Aa. Teşekkür ediyorum kardeşim. Allah'a emanet ol. Kendine çok dikkat et.
Thanks a lot.
Bak etrafta hırsızlar var ha. Ona göre, tamam. Biz bu canavarla gidiyoruz. Otomatik kepenk kapansın. Çünkü oyun demiş ki ya bizim oyuncular tehlikeli. Kafayı içeri sokarlar. Onu satayım. Neyse. Oğlan durmuyor. Jantları değiştirdik ama fena kayıyor araba. Oğlum dur. Tofaş'tan beter oldu lan araba. Aa, zırhlı araba. Çalsam mı ki? Neyse.
Oğlum çok kayıyor lan bu araba. Başımıza iş almasak bari. Bas gaza. Aa! Polise bak lan, 80'den fazla gidince ellemiyor. Acıyor. Acıdım seni, git diyor. Öleceğim. Altı saç çekesim geldi. Çıldıracağım. Kafaları yiyeceğim. Yapmıyorum. Araba da yapmıyorum. Yemek de yemiyorum. Sokarım arabasına da yemeğine de bilmem neyine de. Git bırak. Amına koyacağım. Yukarıdan gideceğim amına koyayım. Ben bir arkadan gidiyorum. Gidersem siksin. Yürü. O kadar para harcadık, araba yaptık. Oğlum ben yukarı çıkacağım. Heh, aferin, oradan gideceğim ben. Polisi ayrı dert, kazası ayrı dert, belası ayrı dert. Dayı bir git. Dayı valla bana ölmedin ama diğer arabaya öldün mü bilmiyorum. Abi sinir oldum. Öleceğim dedim ya, hissettim onu. Öleceğimi hissettim abi, böyle hafiften bir gittiğimiz yerde yemekçi var mı yol üstünde? Yok abi, aç kaldık. Neyse sıkıntı yok. 60, 70, 80, 90 devam ki. Hani bu DLC'leri daha bir şey yapman gerekirdi senin ya. Orijinal oyundaki gibi hani şuraya git kankam, buraya git kankam, araba çal kankam değil de olay örgüsü falan güzel olurdu yani. Arabanın arkası kan olmuş lan. Hayret, polis. Oğlum polise niye karışmaz oldular? Normalde karışırlardı. Dayı bir siktir git. Öleceğim dedim ama ya. Öleceğim dedim. Demek ki neymiş abi? Araba yaptırmayacağız. Böyle daha mantıklı abi. Polisi kıçından çarpan mı?
Öndeki ne lan? Kolacı mı lan bu? Lan ne değişik araba yapmışlar anasını satayım. Gördünüz mü? Çöplü dayı dokundurmadım. Gel dedim ben şimdi görevi başladı dedim ya. Dur. Dur kanka. Kanka ben genelde arabayı yola park ediyorum, kusura. Evet, görevim neymiş? Başarılı mı? Tamam Joe, senin için biraz lezzetli bir işim var. Adamlarımızdan birinin terfi istediğini duydum. Evet. Oha. E. O. O Y. E. Ha. Ha. Tamam kanka. Ne yapıyoruz? Sanayiye gidiyoruz. Sanayi yakın. Sanayi nere oğlum? Burası değil mi oğlum sana? Ha, arkasıymış. Sanayiden tüfeği alacağız abi. Sanayiye doğru gidiyoruz. Sanayiye gittik. Aldım. Hedefim kim? Bu mu? Hedef kim kanka? Kaç. Güvenli bölge mükemmel. Atla. Ölseydim var ya üf. B mi? Mükemmelim o zaman. Sıkıntı yok. Harikayım. Evet. Şimdi nereye gidiyoruz? R ve C açılmış. Ta anasının nikahı beni görevi çağırıyor. Okey. Sıkıntı yok. Açılın. Açıl. Oğlum haine vurun diyor. Dürbünlü tüfek ben diyor. Lan dürbünlü tüfek oyunun.
In pursuit of a speeding vehicle.
Ya bir siktir git.
10-4.
Birinci oyunda abi dürbünlü tüfek vardı ya. Dürbünü bildiğin düz dürbünlü tüfek vardı ya. Sen bunu ikinci oyuna nasıl koymazsın ya? Arabayı değiştiresin var. Bir yandan değiştiresin yok. Değiştiriyorsun. Fıstık gibi araba yapıyorsun. Herifler ortalıktan kayboluveriyor. Arabalar da görev muhabbetine. Siktir bak da arabayla çıkıyorsun piyasaya. Plakanı almış oluyorlar. Çatışmaya girmekten kaçıyorsun. Değişik tiplerde polisler geliyor. Kafasında kask, üstünde çelik yelek. Çok değişik bir şey ya. Yapacağınız şeyi deleceğiz. Amına koyacağım şimdi. Neyse. Ananı. Kanka o yıktı. Şahidim. Vallahi gözlerimle gördüm o yıktı. Ne oluyor amına koyayım? Ama şimdi ne yapıyoruz? Sağa dönüyoruz. Okey. Jant kapağım gitmiş. Neyse kaç. Ben önce yemek yiyeceğim abi. Bekle. Selamun aleyküm. Ve ver neyse ver.
All right, here's what
Kafam güzel olsun. Canım doldu. Ne güzel oldu. Come back. Teyze sen böyle sesle nasıl müşteri topluyorsun ki? Barbaro, bu iş sandığımızdan daha zor görünüyor. İş öyle bir yerde ki kime güveneceğimi bilemiyorum. Başka bir şey değil. Okey. Tamam. Taksimi çalacağım.
Aranmıyor. Özür dilerim. Taksiyi çaldık abi. Bak araba yaptırsak yine sıçacaktık. İyi ki de yaptırmamışız. Dayı gel. Hoş geldin. Dikkatli şekilde Lincoln Park'a. O köprü var ya, o köprü. Bu oyun görevi yapanın götüne girsin, tamam mı? Bak şu köprü. Hainlere zarar vermeyeceğiz. Ulan bu adamı ben orada öldürmeyeceğim mi? Bak ben bu adamı orada öldürürüm büyük ihtimal. Hadi hayırlısı. E dayı ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor hayat? Hainmişsin galiba. Satmışsın bizi. Dayının da hiç konuşacak ağız yok. Hiç konuşmuyor dayı. Dayı yağmur yağıyor. Yağmur yağar. Yakında kar yağar. Karı görür. Karı görür. Ay söyleyeyim. Karı görür kayarız. Konuşma özürlüsü olduğum için. Lincoln Park'ın ortasına. Okey. <laughs> Ananı sikeyim. <laughs> Ağlayacağım. <laughs> Ya oğlum ya bir siktirin gidin. Allah'ın adını verdim. Bir siktirin gidin ya. Oğlum ben çarpmadım lan. Ben çarpmadım ya. Oğlum ben çarpmadım ya. Ya oğlum ya vur şuna. Vur. Anasını sattı. Ben çarpsam tamam arkadaş ya. Ben çarpmadım. Adam bana çarptı. Adam. Herif bildiğin geldi. Lup diye çarptı ya. Ya sakat mısın sen ya? <laughs> Abi görev bittiydi ya. Herif yandan geçirdi ya. Anasını satayım böyle işin ya. Dayı gel. Dayı arabam var amına koyayım. Taksiyle niye gidiyor? Herif geldi yandan çarptı ya. Allah'ım çıldıracağım. İzin verdi bari sıkaydım kafasına.
Abi yok ya, yok yok yok. Yok. Bu görev DLC'yi tasarlayan herif çok değişik bir herifmiş ya. Onu öğrendim. Onu öğrendim ya. Kanaat ettim abi. O çocuk yani bu kim tasarladıysa abi DLC'yi çok değişik, psikopat bir çocukmuş. Bu nedir ya? Ben çarpmadım ya. Ben çarpsam tamam. O bana çarptı. Yavaş yavaş gideceğiz abi. Belli oldu. Dayı sen de ne değişik adamsın aman koyayım. Tost adam sadece geldin bizim arabada indin gittin ya. Olmaz ki dayı böyle ya. Gelen yok değil mi lan? Yok. Oğlum yağmurda çamurda koşuyoruz ya lan. Takip. Ananı sikeyim. Güvenli bölge nere? Anasının nikahında.
Shit!
Okey. Fuck.
Jesus!
Oğlum.
Suspect is about 6 feet tall, average size. Copy that.
Diğeri nerede? Polis geliyor. Siktir. Koş. Koş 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 koş. Kır camı. Neyse siktir et siktir et siktir et. Hepsini temizledik. Aranıyoruz. Adamın ne çok adamı arabası. Ay konuşamadım. Adamın ne çok adamı varmış anasını satayım. Dayı kaç. Geldim geldim geldim. Hop kaydettim. Olay tamamdır kanka. Hemen şuradan şu şekilde bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kendinize çok dikkat edin.